Selam söyle, o anlar geçen akşamki sana anlatsın.
Aleykümselam, aleykümselam kardeş.
Hadi Allah'a emanet ol.
Eyvallah.
Ana gördün mü kahveye de gitmiyor ya da.
He oğlum he demişsin karın korkusundan hareket edemiyorum.
Allah Allah.
Vallahi. Anca boşlukta oturar vallahi. Oy kurban olam aynı bana benzi güzel ya. Sen yaradan kurban olayım. Ah! Kafama atadın. Hele tüfek.
Ana ne diyeyim sana?
Var lan.
Biz anam gibi bu akşam yemeğe çağırdı. Sen de yemeği yersin sonra da yatarsın olur.
He kızım he.
Geldim şey.
He. He oğlum.
Ana var mı şehirden bir isteğin?
He oğlum he. Sen beni hep böyle yalnız bırak ha. Hep beni böyle bir başıma bırak.
Ya.
Sen öyle et ki dama çıkarsın ha. Vallahi.
Ya yürü gar hadi gidelim hadi.
Koş koş eteğinden tut hemen ha. Koş.
Abi anamdan konuşurken o
Koş.
Ya ölmüyor ki kurtulama.
laflardan dikkat et, her tarafın kırarım sen ha bak.
Ölmüyor ha. Ölmüyor.
Anam yine yalnız kaldım ha. Bakalım da iki tane şu radyoyu açalım. Vay ana. Vay anam, vay anam. Gelin gelin. Kör olmayasıca Malatya'ya koymuş ha radyoyu vallahi. Hele o Dersaadet radyo neredeydi?
Evet efendim, Dersaadet Radyo programımız müthiş hızıyla devam ediyor. İstanbul'da bizi dinleyen Elazığlı Emoş annemiz bize bir mesaj göndermiş efendim. Mesajda aynen şöyle yazıyor. Ana başa tac imiş, her derde deva imiş.